Ya erkek sanki fibernet, kadınlar 56K modem. Orgazmdan bahsediyorum.
Evet, alkışlarınızla. Kocaman alkışlarınızla. Buse Sinem İren.
Benim adım Şirincan.
2016 yılında Ankara Komedi Festivali'nde Çok da Fifi Hatunlar Stand-Up adıyla sahne aldık. Ve o zamandan beri de Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde hep beraber sahne alıyoruz. Yurt dışına çıkma imkanımız da oldu. Farklı bir şekilde bir ilgileri de uyandırmış olduk. Ne oluyor burada diye bakıyorlar, bu kadınlar ne yapıyor diye.
Yani vermesen de olmuyor şimdi, o da bir değişik oluyor. Ama verme raddesine geliyorsun, veremiyorsun. Böyle tam vereceksin artık, o raddeye gelmişsin. Bir Allah korkusu geliyor tam o an. O bir dakikalar hep Allah korkusu onların hepsi.
Benim en çok gülünen şakam genelde anneanneme anlattığım şakalarım. Bu şakaların içinde de anneannemin biraz kadına ve erkeğe bakışı da var. Yani aslında sadece anneannemin bakışı değil o. Biz bu toplumda büyüdük ve bu toplumda büyüyen bütün kız çocukları o bakış açısıyla büyütülüyor. Çok samimi, çok içten ama biraz aslında ayrıştıran bir bakış açısı ve komik.
Biz ön yargıları kırmak için yola çıkmadık aslında. Hani biz güldürmek için yola çıktık ama bizim güldürdüğümüz yoldan geçenler ön yargı kırıntılarına rastlıyorlar yani. <laughs> Böyle bir şey olmuyor. Onu şöyle yorumluyoruz biz. Ya bize gülerken insanlar cebindeki ön yargı kırıntılarından da kurtuluyorlar. Beraber o yolda ilerliyoruz ve bu acayip keyifli bir şey. Hiç o dört kişiden biri burada mı? Çünkü olsa gözünden tanırım. Yok burada. <laughs> Peki ben söyleyeyim isimlerini, aklınızda bulunsun. Bir tanesinin adı Gülfüm abla. Bir diğerinin adı Gülfüm abla yüzük bekliyor. Alıp onun evinizin konforunda okuyabilirsiniz. Ya bu arada bu kitaplar gerçekten var. Anlattıklarımdan da bir tek kitap doğru. Bir tek de kitaba inanmıyorlar.
<laughs> O yüzden kitapla ilgilenmek yerine sürekli bana DM'den koca adayı gönderiyorlar. Ya bu anlattıklarım hep şaka, tamam. Bunlar yazılı materyal. Lütfen bana DM'den koca adayı göndermeyin. Ama çok iyi bir adayınız varsa.
Erkek sanki fibernet, kadınlar 56K modem. Orgazmdan bahsediyorum. Yani ya bir kadın orgazmı, tamam mı? Çok büyük bir dosyayı çok boktan bir internet bağlantısında indirmek gibi bir şey. Dönüyor, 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 dönüyor. Bazen bağlantı kopuyor. Baştan başlamanız gerekiyor.
Stand-up'ın da şöyle bir özelliği var. Yani yazdığınız materyali sadece sahnede deneyebilirsiniz. Bir kişi gülebilir fakat 100 kişi gülecek mi? Yani onu öğrenmek için sahneye çıkmak gerekiyor her zaman.
Şimdi ben bir gün ortaokuldayım, tamam mı? Evdeyim. Ondan sonra duştayım. Hani tamamen savunmasızım yani, hani çıplağım falan, kaçacak hiçbir yerim yok. Neyse işte kesileniyorum, lifleniyorum falan derken böyle içeriden bir türkü sesi yükseldi. Sonra o türkü giderek bana doğru yaklaştı. Kapı açıldı. Anneannem kapıda. Böyle elinde bir çift kase, muhallebi kasesi. Aynen şöyle dans ederek içeri girdi, tamam mı? Yaradana kurban, yaradana, yaradana, ey yaradana, hayran, yaradan. Ben diyorum ne oluyor? Beynim yandı. Dedim kadın mı delirdi acaba? Yaşlandı artık, hani su mu istiyor? Alzheimer mı oldu? Hani bunun umurunda değil yani. Bu böyle yaradana yaradana diye geldi.
Göğüslerimden bahsederken bile kimi seyirci utanabiliyor, hani geçtim cinselliği. Bu da aslında sahnede bir kadının ağzından duymaya alışık olmadıkları için aslında biraz öncesinde utanıyorlar. Ama kendi aralarında zaten Türkiye'de genelde samimiyeti kuran herkes böyle konuşuyor.
O kadar korkunç bir ayin ki. Yani şu memişin, tamam mı, çıkacağı varsa da çıkmaz.
İstanbul'da genelde evet daha rahat geçen gösterilerimiz oluyor ama işte Türkiye'nin başka yerlerine gittiğimizde zaman zaman evet sansürlediğimiz oluyor bazı materyallerimizi. Bu noktada da işte oralara da herkese kişiye özel stand-up, şehre özel stand-up diye ürkütmeden insanları stand-up'la hani tanıştırarak devam ediyoruz. Ama yavaş yavaş, yavaş yavaş gelişiyor. Yavaş yavaş aslında o samimiyette birleşince insanlar aynen utanmıyorlar ve gülmeye başlıyorlar yani.
Oyuncu olarak evde oturup rol beklemektense Kendi rolünü yazıp sahnede çıkıp oynamak gerçekten çok daha kıymetli bir şey. Çünkü insan işsiz kaldığında cidden depresyona girebiliyor. <laughs> Stand-up beni o depresyondan çekti. Yani kendimle ve hayatla dalga geçme imkanı sundu. Bu da gerçekten çok kıymetli bir şey. Hakikaten terapiste gideceğime stand-up sahnesine çıkıyorum. <laughs> Hem de üstüne para kazanıyorum.
İdeali ikisi bir arada ama.
<laughs> Yani evet.
İdeali para
İdeali hem terapi.
Merhaba, beni tabii kimse sunamadı. Mecburen kendimi sunacağım. Hep böyle oluyor, hep arada çıkıyorum ben. Tesadüf öyle denk geliyor kurrada. Benim adım Şirincan. Bayağı gerçek adım yani. Erkekler komik kadınlardan hoşlanıyor mu diye bir araştırma sürecindeyiz şu anda. Bunun için Avrupa turnesi olsun, Türkiye çapında turne olsun. Geziyoruz, araştırıyoruz. Henüz yeterli done elde edebilmiş değiliz. Ama inancımız tam. Yaşımız Türkiye ortalamasının üstünde bir bekarlık seviyesini zorluyor bu son zamanlarda. Genel bir evlilik hayali ve evlilik beklentisi. Bir geliyor bir gidiyor böyle denizin dalgası gibi, böyle evlensek mi? Hayır hayır çok kötü. Toplumun bakış açısını Türkiye'de ciddiye alıp ona göre hareket etmek isteseydim şu anda burada olmazdım. <laughs> Çok mutsuz ve evde depresyona girmiş bir kadın olarak yaşardım herhalde. Kimsenin ne düşündüğü de umurumda değil. <laughs> Çünkü çok da fifi. İçeride böyle bir anlamsız kalabalık var. Onlardan biri bir nefes almak için yer yer dışarı çıktığında işte o zaman içeri giriyorum. O aralık kapıdan içeri böyle yılan gibi bir süzülüyorum. Of diyorum, bu nedir ya? <laughs> Full hijyen girdim. <laughs> İnanılmaz bir zeka.
Gayet güzel, beğendik. Keyifli bir akşam geçiriyoruz. Emeği geçenlere teşekkürler.
Kadınlara dair her şey tabu olduğu için biraz daha yani açık konuşulması vesaire bunların esprisinin de oluşu ve en başta da kadın stand-upçıların oluşu aslında çok güzel bir şey.
Ben çok keyif aldım. Daha çok erkek gelsin bence bu gösteriye.
Zorlandıkça biraz da aşılıyor. Zorlanmadığı sürece aşılmıyor o sınırlar. Böyle.
Bize işte gazeteler, masteler falan filan geliyorlardı röportaj için. Kızlardan bir tanesi Meltem hep şey derdi. Ama bize Vogue ne zaman gelecek? 2 kere Vogue'a çıktık. Ağustos 2018. Bir de bu Şubat 2019. Meltem onları çağırmış gibi bir şey oldu. Burada şey diyor aslında, Türkiye'nin ilk kadın stand-up grubu yazıyor. Ama aslında Türkiye'nin ilk kadın stand-up grubu değil. Yani dünyanın ilk kadın stand-up grubu. Bunu da çekmeniz, görmeniz gerekiyor yani. Şubat 2019'da bir daha geldiler ve bizi bu sefer komedi özel sayısına dahil ettiler. Stand-up'ı başladıktan sonra bırakmak çok zor. Yani Bağımlılık şey haline geliyor gerçekten. Çünkü şöyle bir şey var. Bir materyal yazıyorsunuz, sahneye çıkıyorsunuz, onu oynuyorsunuz. İstediğiniz gibi gitmiyor. Ya onu daha iyi nasıl yapabilirim diye düşünmeye başlıyorsunuz mesela. O yüzden o senin tekrar sahneye çıkmanı şey yapıyor, itiyor.
Kadın olarak şöyle bir şey var. Gerçekten mizah yapmak dünyanın her yerinde daha zor olabilir. Niye? Çünkü kadın erkek toplumları eşit toplumlar değil hala dünyada.
Evli olanların sesini duyayım bir. Harika. Evli ama mutlu olanların sesini duyayım. Ben sizi çözdüm. Kocaları evde. Son 10 dakikadır gülündüğü için mutlusunuz diye tahmin ediyorum.
Kocam şakalarıma gülüyor mu? Evet. Her komik kadın erkeği hakkında veya hayatındaki erkekler hakkında şaka yaptığında bu onun diğer erkekleri güldürecek.
Güldürmüyor bazen.
<laughs> Güldürmeme olasılığı da var.
Ben deneyimledim, evet, maalesef.
Hani direkt yaşantınızı anlatmıyorsunuz. Yaşantınızda sizi belki de çok üzmüş, belki de rencide etmiş ama belki de çok güldürmüş şeyleri estetize ederek, onların köşelerini parlatarak ve aslında insanlara da kendilerinden bir şey bulma imkanı vererek. Önemli olan kocalarımızı güldürmek için değil, <laughs> zaten geri kalan herkesi güldürmek için. Kocaları güldürmek için yemek falan.
Önce koca bulmak lazım bir de kocayı güldürmek için. Yani o ki sana özel bir soru.
Ha evet, aynen.
<laughs>
Bulduğunuz kocayı güldürün.
İçim...
Biz tüm Türkiye'yi bak dolaşıyoruz, Berlin'e kadar gittik yani. İşte yok kadınlardan hoşlanıyor mu acaba komik kadınlardan beyler diye. Hoşlanmıyormuş.
Bir keresinde eve bir kedi aldık. Yani hasta bir kediydi, bakmak için aldık. Ben sabah evi kedi yatağın tam ortasına işemiş, tamam mı? Ben sabah toplantıya gidiyorum, akşam gösterim var. Adam bütün gün evde. Ne yapmış olabilir? Ah. Camı açmış. Camı açmış. Çünkü bizim evi temizleyen canlılar uçarak camdan geldiklerini camı açmış ve gitmiş evden. <laughs> Bir de ailesi de çok tatlı. Şimdi bütün aile çekik, tamam mı? Benim babam da tarihle ilgileniyor. Bunları bir araya getirdiğimizde benim babam kayınpederime Tacikistan'ın tarihiyle ilgili bir şey soruyor. Anladığımız kadarıyla kayınpederim olayı yanlış anlıyor. Çünkü babama şöyle bir cevap veriyor. Biz Tatar olduğumuzu kimseden gizlemedik. Nasıl gizleyebilirsiniz Bay Miyagi? Kız istemeye geldiniz, geriye ok attınız, komşuyu vurdunuz. Bir de böyle eşim benimle bir romantizm yaşamaya çalışıyor. Genelde mutfakta romantizm yaşıyor. Gelip benim yaptığım yemeği bana tattırıyor böyle. <laughs> Yine bir kalitesizlik. Buradan soracağım, sizi şey yapmadım. Siz efendim evlisiniz diye tahmin ediyorum. Siz nerede romantizm yaşıyorsunuz, yaşamayı tercih ediyorsunuz eşinizle?
Söylerim de toplum buna hazır değil.
Alkışınızı alalım mı?
Stand-up ve komedi bir sorun çözücü. Kadınların da sorunlarının çözülebilmesi için önce biraz konuşulması gerekiyor hakkında, aşılabilmesi için. Önce bizim konuşmamız lazım, sonra aşmamız lazım. Aşmak zaten bununla eğlenmeyi getiriyor. Eğlenmek de tamamen o sorundan kurtulmayı getiriyor. Kadınlar daha bir yeni konuşmaya başladı. Ya bana sorarsanız dünyanın her yerinde kadınlar daha yeni konuşmaya başladı. O yüzden kendine güvenen her kadın bence stand-up yapmalı ve mizaha sarılmalı.